Türkiye'nin en eğlenceli fuarı başladı. %100 yerli ve milli ürünlerin görücüye çıktığı fuara gelen yetişkinler çocukluklarına döndü.
Allah! Aa!
Aslında trafikte terör estirmiyoruz. <laughs> Teröristlerle baş ediyoruz.
Türkiye'de biliyorsunuz inşaat izlemek çok büyük bir hobi. Yani büyükler olarak bile biz bize şimdi bunu kullandığımızda çok hoşumuza gidiyor. Böyle heyecan veriyor bize.
Yarı yıl tatili devam ediyor. Ama bu kez yetişkinler eğlendi.
Sporla eğlence bir arada, hem balonu şişirmeye çalışıyor, patlatmaya çalışıyor. Bir yandan da kardiyo yapıyorsunuz.
Evet. Hem spor hem eğlence bir arada. Vallahi yordu.
Allah patladı, patladı.
Patladı.
İstanbul'daki Atrax Eğlence Fuarı'na yüzlerce firma katıldı.
Kurbağaları yıkmaya çalışıyorsunuz. Atın bakalım. Ah, yıkamadık. Evet, yıktınız. Nasıl, keyifli mi?
Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Arabaları pedal çevirerek yarıştırıyorlar. Bir yandan da kilo veriyorlar. Nasıl gidiyor efendim?
Çok yorucu gidiyor.
Ama bırakmayın, pedal çevirmeyi bırakmayın.
Bırakmıyoruz, evet.
Şu an lidersiniz galiba.
Hayır, şu anda en arkadan gidiyorum.
En arkada olan siz misiniz?
Maalesef.
Eğlence ekonomisinin kalbinin attığı Yeşilköy'deki fuara yerli ve milli ürünler damga vurdu.
Biliyorsunuz pandemi döneminde insanlar evde çok sıkılıyorlar. Ve biz bunu aynı zamanda eğlenceli bir hale getirdik. Ev için olanlarını da yaptık.
Sanal gözlüklerimizi taktık ve bu canavar arabayla inanılmaz bir deneyim yaşayacağız. Dev kanyonlarda, dev kayaların arasında son sürat hızla ilerliyoruz. Önümüzde bir tane araç var, bir yandan da onu geçmeye çalışıyoruz. Gerçekten kayalara çarpmamaya çalışıyor araç ama